Oğlum sana yemek yapayım mı? Evet anne. Tamam hemen yapayım. Buradan tabağımız. Bu tabak değil. Bu tabak istemiyorum. Hemen yemek ısıtayım. Şuradan tabağımı alayım. Dolapta ne var? Oğlum ne yemeği istiyorsun? Anne bilmem, dolapta ne varsa ondan. Tamam o zaman sana biz beraber yiyelim mi tavuğu? Tamam anne. Tamam. Şimdi bundan ısıtayım. Oğlum istersen sen makarna ye. Tamam anne. Oğlum yemek hazır, hadi gelebilirsin. Tamam anne. Hemen gideyim. Bilmeyeyim hangisi. Şu makarna olan yer. Tamam anne. Oturdum. Babam ne zaman gelecek? Bilmem. Hadi ben de oturayım da yemeğimi yiyeyim. Anne ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Tamam oğlum. Ben de kahvemi içeyim. Oo, çok güzel olmuş kahve ya. Oğlum su içecek misin? Evet anne. Hem. Tamam hemen su doldurayım. Açıl. Tamam oğlum ah ben. Tamam anne içeyim ben. Hepsini bitirdim anne. Tamam oğlum. Sen istersen neydi? Sen hadi istersen televizyon izle. Tamam anne. Oh, ben de kahvemin hepsini bitireyim. Oo, çok güzeldi. Şunu da yıkayayım. Tamam. Şimdi yıkıyorum. Şuraya koyuyorum. Bunu da koyuyorum. Benim tabağımı da alayım. Ben bir de böyle temizlik yapayım sence. Tamam anne. Bu yer de açılsın. Şuraları örteyim. Tamam. Oğlum sen istersen banyoya git, elini yıka. Tamam anne. Hop şuraları temizleyeyim. Uf, çok güzel temizlik yapıyorum. Oy ben de elimi yıkayayım bari. Hı.
Hop, suyu açayım. Ellerimi de çok güzel yıkadım. Tamam. Anne ellerimi yıkadım. Diş fırçamı verebilir misin? Dişimi fırçalayacağım da. Tamam oğlum, şimdi veririm. Sen git. Tamam anne. İstersen şurada otur. Tamam anne. Şimdi ben bunu koyayım. Koydum. Tamam. Yıkadım. Ay şunu da şuraya koyayım da düşmesin. Oğlum sonra senin uyku vaktin. Tamam anne, bir 5 dakika daha. Daha erken. Tamam oğlum. Şimdi sana diş fırçanı vereyim. Sen şurada dur. Ben yoksa alamam. Hadi diş fırçayı alayım. Alamadım. Aldım. Şimdi şuradan şunu alayım. Şöyle sürdüm. Al oğlum. Tamam anne, dişimi fırçalayacağım. Çok güzel. Ay şunu da çıkarttım. Neyse. Hadi bakalım sen burada fırçala dişlerini. Tamam anne, ben de oturayım ya. Oh, televizyonu açayım bari. Ay başka olsun. Nasıl? Bu dizi nasılmış? Başka? Başka yok ya. Of. Neyse. Sadece bunu izleyelim o zaman. Evet, dişlerimizi fırçalayalım. Oo, çok güzel, çok güzel. Fırçaladım. Tamam, şimdi ben salona gideyim. Anne babam gelmedi hala. Tamam oğlum, gelir şimdi. Ay gece oldu vallahi. Şu ışıkları açayım. Tamam açtım. Anne babam gelmek mi üzere? Ah kapı çalıyor. Gel. Ben geldim oğlum. Baba bana bir şey almadın mı? Evet unuttum, neyse sonra alırım. Hadi bana bir yemek yap. Tamam hemen yapayım. Şimdi şu şeyleri kaldırayım. Bunlar yıkandı. Şunları da kaldırayım. Ve yemek hazırlayayım. Kahvaltı hazır. Hadi gelebilirsin. Tamam hemen geliyorum. Ne hazırladım bakayım. Ne tadı var mı? Çok güzel. Bir ısırık aldım, çok güzel. Süt de içeyim. Oh çok güzel hazırlamışsın. Ellerine sağlık. Rica ederim.
Hepsini yiyeyim şimdi. Çok güzel. Ellerine sağlık. Hadi ben gidiyorum. Hadi artık yatma vakti. Ablan da okuldan gelir şimdi. Tamam baba. Anam. Şimdi gelir. Evet ben geldim. Tamam kızım, nerede kaldın bakayım sen? Sabahın köründe. Allah Allah. Evet abla, nerede kaldın? Ha, bak seni de çağırıyor. Oyun oynayın bakalım. Yukarıda. Hayır baba, ben çok yoruldum. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Ay uyudu ya. Üf. Neyse hadi. Hadi iyi geceler karım. Hadi görüşürüz. Anne babam da uyudu ya. Tamam hadi yatağını hazırladım. Hadi sen git uyu. Ben de uyuyayım. Sabah olur. Ay hemen gideyim de yemek hazırlayayım. Yoksa sorar. Şimdi gideyim ben. Yemek hazırlayayım. Ay niye oturuyorum ya, unuttum valla. Evet dolapta hiçbir şey kalmamış. Neyse. Bugün peynir yer ve bir tane de şundan yer. Ay ben bunu yıkamayı unutmuşum ya. Neyse. Şimdi yapalım. Peynir azıcık ısıt diyor. Tamam bu kadar yeterli. Bu kadar ısıtıyor. 5 dakika. Sonra bunu ısıtayım. Ve bunun tadını çok seviyor. Tamam şimdi ben bekleyeyim şurada. Evet hazır. Şimdi çağırayım. Nereye gitti? Heh, tacım orada. Heh. Yemek hazır. Tamam hemen geliyorum ya. Sen de gel. Ben burada oturayım. Ben yemek yemeyeceğim. Çok güzel. Ay yere düşürdüm. Hemen aldım neyse. Hop benim deyim. Çok güzel olmuş. Hadi ben gidiyorum. Kızlarım. Oğlum hadi uyanın.
Evet ben gidiyorum. Tamam baba. Aa, öptüm. Hadi bay baba. Hadi sen okula gideceksin. Hadi bay. Ay oğlum sen git. Ben okula seni götüreyim. Oh, gitti sonunda. Ben de şu yatağı örteyim. Örteyim. Ay örtemedim. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.